Kule.
Biz seninle hangi oyun oynuyoruz?
Kule.
Tamam. Ben mi yapıyorum şimdi kuleyi? Tamam.
Bana için yapıyorsun.
Senin için yapıyorum. Tamam. Oo, kuleyi devirdin mi be? Allah! Kuleyi ezdin babacığım. Şimdi sen benim için yapar mısın? Hı? Benim için mi yaptın bunu? Tamam, ben deviriyorum o zaman. Wow, wow. Allah! Sen yeni araya girdin sanki.
Ne?
Şimdi ben senin için mi yapayım? Nasıl yapıyorduk? Böyle miydi?
Böyle.
Böyle mi? Tamam. Onu da ver o zaman.
Bu da uçtu.
Uçtu mu oraya? Çok hızlı vurdun galiba, değil mi?
Hayır, böyle.
Tamam, böyle koyuyorum.
Ama kulaklığına geldi.
Tamam, hepsini kulaklarına gelsin.
Hayır, gelmesin.
Gelmesin mi? Bu da senin için. Sen ne yapıyorsun ama ayağın acıyabilir.
Şimdi bir daha bana yapsan.
Bir daha mı yapayım sana?
Düşecektim kalsın yere.
Nereye düşecektin?
Yere.
Niye düşüyorsun yere?
Çünkü odaya pat diye gidiyordum.
Ama o kadar hızlı yapma, ayağın acıyabilir.
Şimdi bir daha.
<laughs> Bir daha mı? Tamam. E sen benim için yapacaktın hani?
<laughs> Oyun oynuyoruz.
Oyun mu oynuyoruz? Tamam.
Bunu da ben koyacağım.
Tamam. Oo, bravo.
Şimdi bir daha.
Tamam.
Bak. Ben havada bence. Ay.
Yavaş düştün.
Bak ben bile havada zıplıyorum.
Sen bile havalara zıplıyorsun. Çünkü sen benim tavşanımsın. Of. Tek tek nasıl yıkıyordun? Şimdi sen benim için yap.
Bir de.
Hı?
Bir de.
Bir daha mı? Tamam.
Bak bile Allah Allah. Zıpladı. Bak.
Tek tek nasıl yıkıyordun?
Küçük büyük. Bu büyük aşağı.
Böyle mi?
Öyle değil.
Ama böyle de oluyor.
Hayır öyle değil.
Bak.
Yapmıştık. Hayır.
<laughs> Ama tamam, bunun için sinirlenmene gerek yok.
Bak ben bile havada
Tamam, bu da son kalemiz. Hadi bakalım.
1, 2, 3.
Hop.
Şimdi ben senin için yapacağım.
Tamam, hadi yap bakalım.
Şimdi sen benim için yap.
Tamam, şimdi bir de bana el sallar mısın?